Şu sözler ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki zata aittir. Sokağa davet edeceğim günü ben bilirim. Bana bu milleti sokağa davet ettirme. Ondan sonra Mısır'daki meydanı izlediğiniz gibi izlersiniz. İsmin Özgür. Türkiye'de özgür bir ülkedir. Öfke kontrolünü kaybettiğini, stresle başa çıkamadığını, ölçüyü kaçırdığını görüyorum. Sokağa çıkabilirsin. Sokakta gezebilirsin. Sokakta hayal kurabilirsin. Germeye, gerginlik üretmeye mahal yoktur. Elini tutan yok, önüne geçen yok, önüne çıkacak yok. Haydi buyur sokak sokak gez de görelim, boyunun ölçüsünü alalım.